Merhaba hocalarım, İsmim Servet Kapçak. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde İktisat, İktisat, İktisat Bölümü doktor öğrencisiyim. Bu sempozyumda size Türk tarihinde kadın emeği başlıklı sunumu anlatacağım. Sunum planımız şöyle. Birinci aşamada istihdam emek kavramı tarihsel açısından. İkincide literatür destekli literatür koyduk. Türk tarihinde kadın e, istihdamının tarihsel gelişimi. Dört, Cumhuriyet sonrası Türkiye'de kadın istihdamının mevcut durumu. Beş, sonuç ve değerlendirme olarak sonlandıracağız. İstihdam. Tarih boyunca insanlar var olabilme ve yaşamlarını sürdürebilmek için emek gücünü yani kas gücünü kullanmışlardır. İstihdam insanların emeklerini arz etme konusunda ve ülke ekonomileri için önemli bir yer kaplamaktadır. Tarihsel süreçte istihdam kavramı tarih e, yeri istihdam kavramı yerine emek kavramı kullanmışlardır. Ancak günümüzde daha yaygın bir ifadeyle istihdam kavramı kullanılmıştır. İstihdam kavramı daha modern bir kavram olarak geçiyor. Bir ülkede mevcutta bulunan iş gücünün ekonomik faaliyete dahil edilmesi, emeğini kira vermesi ve çalıştırılması olarak açıklamaktadır, açıklanmaktadır. Özaydın'a göre iş gücü piyasasında eme, emeği arz etme, aktif olarak sunma ve çalıştırma olarak ifade edilebilmektedir. Edilmektedir. İstihdam çeşitleri olarak tam istihdam ve eksik istihdam şeklinde ikiye ayrılmaktadır. Tam istihdam bir ülkenin mevcutta bulunan kullanılabilir kaynakların tamamının kullanıldığı durum olarak ifade edilmektedir. Tam istihdam kavramı iş gücü için kullanıldığında ülkede bulunan ve çalışmak isteyen beşeri sermayenin iş bulabilme, iş bulabildiği üretim sürecine dahil olarak mal ve hizmet ürettiği anlaşılır. Ülkelerin toprak, sermaye ve girişimci gibi diğer üretim unsurları içinde göz söz konusu olup toplumdaki bütün üretim kaynaklarının tam çalışır şeklinde yer almasıdır. Eksik istihdam ise tanımlanırken eksik istihdam, e, eksik istihdam kelimesi tam istihdama ulaşmama anlamı taşımaktadır. Üretim unsurlarından bir bölümünün üretim aşamasına dahil olmaması eksik istihdam olarak ifade edilmektedir. Literatür olarak destekleyici, klasik e, modern ekonominin babası olarak tanımlanan Adam Smith'in emek olarak ta, e, tanımı, ondan sonra Karl Marx gibi e, sosyalist e, filozofların tanımı, ondan sonra ampirik ve teorik çalışmalar yer almaktadır. Klasik iktisatçılardan olan Adam Smith emeği değeri, e, emeği değeriyle ifade etmektedir. Ona göre emek tüm şeylere verilen ilk fiyat olarak tanımlanmaktadır. Bu yüzden de fizyokrasi akımında da ifade ettiği zenginlik kaynağının bütün çoğunluğu altın ve gümüş yoluyla değil, temel girdilerin biri olan emek faktörüyle satın alınabildiği söylenmektedir. Adam Smith tarafından literatüre kazandırılan en önemli eseri olan Ulusların Zenginliği adlı çalışmasında bir ürünün değer taşıması ve gerçek bir ölçüt kazanması için kesinlikle emek sarf edilmesi gerektiğini ifade etmektedir. Klasik akımdan önce ilk ekonomide diğer bir ifadeyle değiş tokuş Ekonomisinin hüküm sürdüğü ilkel toplumlarda bu durum oldukça ön planda olduğu gerçeğidir. Karl Marx ise emek faktörü ticari ürün, işçiyi de ticari ürünü üreten bir unsur olarak tanımlamaktadır. İşçi daha fazla üreten, daha fazla ürettiği ürünü yabancılar tarafından bir varlık olarak görmektedir. Teorik ve ampirik çalışmalar, teorik çalışmaların yanında ampirik çalışmalar da yer almaktadır. Bunlardan Goldin bin dokuz yüz doksan beşte yaptığı çalışması, A B D ekonomisi üzerine yaptığı çalışmada e, ekonomik büyüme kadının iş gücüne katılımının oranının daha önce azaldığını ve büyüme trendi devam ettikçe katılımın arttığını tespit etmiş ve bir U şeklinde yer aldığı gözlemlenmiştir. Çağatay ve Özler çalışmalarında yüz altmış beş ülkeyi göz baz alarak uzun dönemde ekonomik gelişme ile kadının iş gücüne katılımının oranı e, arasında U şeklinde bir ilişkinin varlığı tespit etmiştir. Tansel iki bin iki yılında yaptığı çalışmada, Türkiye üzerinde yaptığı çalışmada ekonomik büyüme ve kadının iş gücüne katılımı arasında pozitif bir ilişkinin varlığı tespit etmiştir. Bazı çalışmalarda kadının iş gücüne katılımının erkeğin, erkeğin iş gücüne katılımından daha verimli olduğu kanıtlanmıştır. Bunları bunları bu sunuma yansıtamadık. Ee, Türk tarihinde kadın istihdamının tarihsel gelişimi. Eski Türk toplumlarında erkek, kadın eşit haklara sahip olduğu görülmektedir. Bu bağlamda eski Türk toplumlarında cinsiyet ayrımı kesinlikle yapılmıyordu. Kadınlar büyük bir serbestliğe sahip olup adeta dev, e, devleti temsil ediyordu. Örneğin mesela ilk Türk kadın hükümdarı Tomris gibi. Ata binmek, avlanmak, dövüşmek gibi eylemlerde erkekler e, kadar yer alırken şaman ayinlerinde ve yönetim üst kademelerinde önemli görevler üstlenmişlerdir. Kadın özgür ve kıymetliydi. Ancak onuncu yüzyıldan sonra Türk toplumlarının İslamiyet'i kabul etmesiyle birlikte kadınların sahip olduğu konumlarda köklü değişiklikler meydana gelmiştir. Osmanlı'nın son dönemlerinde kadın ve kadın emeği konusunda gelişmeler ortaya çıktı. Cumhuriyet e, sonrası dönemde siyasi ve sosyal ekonomik haklarla birlikte kadın ve kadın emeği konusunda gelişim ve değişim yaşamıştır. Cumhuriyet sonrası dönemde kadın istihdamı konusunda saf e, her ne kadar reformlar yapılmışsa da yeterli olunamamıştır. Osmanlı dönemi öncesi kadın istihdamı. Eski Türk topluluklarında konar göçer, e, göçer bir hayat şeklinin bulunması sebebiyle insan faktörü her zaman önemli bir konumda olmuştur. Kadın, konar göçer bir hayat süren eski toplumlarda insan yetiştirme etkili bir rol oynamıştır. Savaş dönemlerinde erkeğin cephede ve savaş alanında yer alması nedeniyle çocukların bakımı, yiyeceklerin korunması, toplanması ve yaşadıkları alanlarının e, barınakların korunması gibi önemli faktörlerin koruyucusu olmuştur. Göçebe yaşantısı içinde dönemin zor şartları dikkate alındığında ve iklim şartları göz önünde bulundurulduğunda kadın erkeğe oranla daha güçlü bir mücadele bir yapıya sahip olmuştur. Bundan dolayı göçebe hayat şartlarında Türk toplumunda kadın ve erkek arasında gözle görülecek büyük farklılıkların olmadığı görülmektedir. Göçebe bir yaşam şeklinde yerleşik bir hayat şekli geçişte kadın ve erkek emeğin arasında yapılacak işleri, faaliyetleri süresince iş bölümü olduğu ortaya çıkmıştır. Ancak iş bölümünde bile ataerkil bir sistemin içinde sıkışıp kalmış ve daha çok neslin sürekliliğini sağlamak birey olarak görülmüştür. Osmanlı dönemi kadın istihdamı, eski Türk toplumlarında kadına olan bakış açısı diğer toplumlara oldukça farklı ve ilave, e, ileri seviyede olduğu görülmektedir. Orta Asya Türk kavimlerinde kadın her zaman özgürdür ve çok önemli bir görevde faaliyet göstermiştir. Aynı zamanda aktif bir şekilde göz önünde bulundurmuş ve önemli hak ve yetkilere sahiptir. Orta Asya Türk kavimlerinde gerek yerleşik hayatta olan toplumlarda gerek konar göçer bir hayat şekli benimsemiş toplumlarda kadın ve erkek eşitliği hep kabul görmüştür. Eski Türk toplumlarında kadınlar kadın hakları olmayan pasif bir grup olmaktan çok uzaktır. Sosyal ve siyasi hayatın her noktasında aktif olarak yer almış, saygı göstermiş ve diğer e, değer verilip korunmuş biri olarak yaşamışlardır. Yine eski Türk toplumunda her e, hem erkek hem de kadın eşit haklara sahipti ve cinsiyet ayrımı asla yapılmıyordu. Kadınlar büyük bir serbestliğe sahipti. Ata binmek, avlanmak, dövüşmek, şaman ayinlerini düzenlemek gibi görevlere sahipti. Bu görevler üzerinde çok etkili oldukları ve hatta devlet içinde yüksek görevlere geldikleri dönemler olmuştur. Uygur ve Göktürk devletlerinde Kağan'ın eşi ya da annesi Kağan'ın yanında yer alır, ona yardım ederdi. Uygur de, Uygurlar devlet olmadan önce oymak savaş alanlarında yer alırken Kağan'ın annesi halk arasında çıkan, sorun, çıkan sorunlara, anlaşmazlıklara ve davalara bakar, bir kadı görevi ve ceza verirdi. Kadı görevini alarak ceza verirdi. İslamiyet'in kabulünden önce Türk toplumunda kadın karar alma süreçlerinde yer alması, toplumsal, sosyal ve alanda göz, söz sahibi olması, devlete ait metinlere erkeklerle beraber anılması oldukça dikkat çekicidir. Kadın, erkeğin sorumluluğunu paylaşması, topluma yön vermesi, söz sahibi olması, kadının sadece ev içinde kalmayıp aynı zamanda meclislere katılması, erkeğin devlete tamamen egemen olmaması, İslamiyet'in önceki dönemlerde kadınlara önem verildiğini ve kadınların kamusal alanda söz sahibi olduklarını göstermesidir. onuncu yüzyıldan itibaren Türk toplumu ve İslamiyet'i kabul etmesi toplumların İslam hukukuna dayalı sosyal bir sistem benimsemesi, e, benimsemesi ve daha farklı bir hayat tarzı benimsemesine sebep olmuştur. Özellikle farklı, e, bu farklı hukuk anlayışı kadını eski top, e, konumundan farklı bir konuma taşımıştır. Bu, konum, bu durumun cereyan etmesi Türk kadının hayatında önemli değişiklikler oluşmasına yol açmıştır. Türk kadını dini kuralların İslam, Bizans ve Arap kültürünün etkisiyle İslamiyet öncesi sahip olduğu mevkilerini kaybetmesine, toplum hayatında daha pasif bir konuma gelmesine yol açmıştır. Piyasadan itilip daha çok ev ortamı gibi durumlarda söz konusu olmuştur. Kadının yer aldığı yerler piyasadan uzaklaşmıştır. Osmanlı döneminde kadın istihdamına gelince, Türk tarihinde her dönemde kadın, e, dinamik ve bir e, önemli bir müessese olan aile yapısı ve toplumun içinde bağı ve toplumsal bağı kuvvetlendiren ailenin temel taşı olan kadın, neslin sürekli için önemli görevler üstlenmiştir. Türk, Türk kadının toplumsal ve ekonomik yaşamı yaşadığı dönemin özellikleri paralel bir değişim göstermiştir. Göçebe bir yaşam tarzına sahip olan eski Türk topluluklarında hem ekonomik hem de toplumsal alanda erkeklerin üstlendiği rollerle aynı rolleri üstlenmişlerdi. Ancak zaman içinde toplumun almış olduğu biçim, benimsemiş olduğu inanç sistemine bağlı olarak değişim, e, değişen toplumsal özellikler yıllar boyunca konumda, konumlarında aşama aşama meydana gelen değişimi göstermiştir. Sanayi devrimiyle birlikte imparatorluk ve çatışma hayatında özellikle sanayi kesiminde kadının emeği görmezden gelinip bir önemli bir üretim becerisi olarak faaliyet içinde yer almıştır. Kuartat kadın emeğine vurgu yaparak kadın emeği on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı Devleti'nin imalat sanayisine ayrılmaz bir parçası olduğu, merkezi bir yer tutan ve her zaman rastlanan bir günlük olgu olduğu ifade etmiştir. Hmm. Kadın istihdamı on dokuzuncu yüzyıl sonlarında sonlarına doğru artış göstermiş ve imalat sektörünün önemli bir parçası haline gelmiştir. Kadınların iş gücüne katılımı sadece iş piyasaya yönelik değil, aynı zamanda ihracata yönelik alanlarda da yoğunlaşma, yoğunlaşma göstermiştir. Liberal anlayışın hakim olduğu dönemlerde kadın iş gücünün erkek iş gücüne tercih edilmesinin nedeni kadın iş gücünün daha az olması, ucuz olmasıdır. Aynı zamanda kadınlar bu dönemlerde zor şartlar altında çalışmaya maruz kalmışlardır. Tablo, tabloda da göstereceğimiz gibi on üç bin dokuz yüz on üç ile bin dokuz yüz on beş yılları arasındaki sanayi sayımı sonuçlarına göre kadın ve erkek işçilerin sektöre göre aldığı ücretleri ayrıntılı bir şekilde göstereceğiz şu şekilde. Bu, bu tabloda kadınların çalışma, geleneksel çalışmaları olan dokuma sektöründe bile kadınların en çok yoğun çalıştığı, en çok emeği sarf edildiği, ettiği dokuma sektörü bile kadınların aldıkları maaş, erkeklerin aldıkları maaşın bile yarısı bile değil. Ondan sonra şekercilik, konserve, matbaacılık, sabun gibi imalat sektörlerde ise görüldüğü gibi kadınların maaşı çok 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 düşük seyretmektedir. Ama ancak en çok da kadınlar çalışır, en çok da kadınlar emeğini sarf eder.
Cumhuriyet döneminde kadın istihdamına gelince sanayi devrimiyle birlikte tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de kadının iş gücüne katılımı hız kazanmıştır. Osmanlı toplumunda kadınlar kırsal alanlarda ve şehir yaşamında önemli bir yere sahip çalışma hayatının içinde yer almışlardır. Toplumun yaşamının getirdiği durumlar zaman içinde kadının iş gücüne hayatına katılımının oranında değişime neden olmuştur. on altıncı ve on yedinci yüzyılda kadınlar Osmanlı ekonomik yapısının iç dinamiğinde yer alıyordu. Kapalı kapılar ardında hayal, hayal edilen Osmanlı kadını tarlada, pazarda, dükkanda, bakkalda aktif olarak yer almakta. Üretime birebir katkı bulunmaktaydı. Fakat dünya genelinde ekonomik iç yapısında meydana gelen değişiklikler, sanayi, özellikle sanayi devrimi gibi e, sanayi devriminin doğması ve Osmanlı Devleti'ndeki birçok iş alanlarının bir rekabet gücüne dayan, dayanmayarak kapanması, kadınların aktif rol aldığı iş alanlarının kapatması, kapanmasına sebep olmuştur. Cumhuriyet döneminde devam ediyoruz. Cumhuriyet döneminde, dönemine, döneminde bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilan edildiği, edilmesiyle beraber Atatürk'ün liderliğinde kadınla ilgili birçok fazla, bir, birden fazla e, değişim ve yenilik e, ortaya atılmıştır. Bunları hepsini devrim olarak adlandırıyoruz. Atatürk'ün Cumhuriyet ilk yıllarında, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Kurtuluş Savaş, Kurtuluş mücadelesiyle Türk kadının göstermiş olduğu fedakarlık ve hizmetlerini takdir etmiş ve kadının sosyal, ekonomik ve siyasi konumu iyileştirici uygulamalarda bulunmuştur. Türk kadının ikinci sınıf insan olmaktan kurtarmak, e, kurtarmanın gerekliliğinden bahsetmiştir. Ve bu, bu şekilde de yine iş kanununa geri alan bağımlı çalışmalar yaş ve cinsiyet bilgileri vermiştir. Çocukların on iki on sekiz yaş arası kadın, erkek toplam çalışma alanlarını bin dokuz yüz otuz sekiz otuz yedi ile bin dokuz yüz kırk yedi yıllarına gösterilmiştir. Genelde kadınlar daha fazla emek sarf etmiştir. Cumhuriyet sonrası Türkiye'de kadın istihdam mevcut durumu olarak sektörel bakacağız. Kadınların iş gücüne katılımı, her, her dönemde Türkiye'de kadınların erkeklere göre iş gücüne piyasa katılımı daha düşük düzeyde seyretmektedir. Yıllara göre azalma ve artma eğilimi gösterebilmektedir. Kadınların niteliksel gelişimi ve iş, e, iş gücü piyasasında girişimi sağlayacak gerekli politikaların oluşmaması ve bu durumun önemli nedenlerinden biridir. İş gücüne katılımın açısından Türkiye'deki kadın emeğine değer verildiğini ve kadın konumu itibariyle köklü bir sorun oluşturmaktadır. iki bin iki bin on yedi yılları arasında Türkiye'de iş gücüne katılım oranı kadın erkek bazında tablolaştırmıştık. Görüldüğü gibi iki bin iki bin on yedi yıllarının arasında iş gücüne katılımı kadınlarda da aynı şekilde artış göstermiştir. Ancak dönemsel olarak ne kadar e, dalgalanmalar söz konusu olsa bile yine ufaktan da olsa bir artış gözleniyor. Erkeklerin, kadınların iş gücüne katılım oranı ile erkeklerin iş gücüne katılım oranının yarısı bile değildir. Yani normalde Avrupa'larda, mesela Danimarka'da olsun, Almanya'da olsun bu gibi yerlerde kadınların iş gücüne katılım oranı yüzde yetmiştir, yüzde yetmiş birdir, yüzde yetmiş ikidir. Bu bantta oynuyordur. Ama bizde tam tersi bir durum söz konusudur.
Cinsiyete göre da dağılımı olarak inceleyelim. Türkiye'de genel iş, e, geleneksel düşünce büyük oranda yer almak, kaplamak, ataerkil yapısı sistemi ön plana çıkmakta ve hala tarihsel ilk başta devam ettiği gibi şu an günümüzde de ataerkil sistemi devam etmektedir zaten. Kendisinden bir şey kaybetmiyor. Cinsiyet üzerinde farklı etki yarattığı ve kadının faaliyet gösterdiği gereken yerin ev olduğunu anlayışı hakimdir. Bugünkü koşullarda bakıldığında tarımsal alanlarda istihdam oranının önemi yitirdiğini, e, ekonomik faaliyetlerde kadının yeri farklı bir boyut kazanmıştır. Ülke ekonomisinde sanayinin gelişmesiyle ve sanayi tesislerinin artışıyla birlikte iş gücü kırsal alandan kentsel bölgelere göç etmeye başlamıştır. Şu şekilde baktığımız zaman Türkiye'de toplam kırlarda ve kentlerde kadın erkek toplam oranları verilmiştir. Kadın kadının e, göç, e, köyden, kırsal bölgeden kente göç etmesinde mesela daha çok hizmetler sektöründe e, çalışma alanı buluyor. Ve bu yüzden de kent kısmında kadınların istihdam oranı daha yüksek. Yani artış görüldü. Tabii ki daha erkeklerden daha yüksek değil ama az da olsa iki bin ile iki bin on yedi arasında önemli bir söz konusu artış görüldüğü söylenebilir. İstihdamın yaş gruplarına göre dağılımı, üretim faktörü şöyle tablolaştıralım direkt. Tablolaştırdığımızda istihdamın duruma bak bakıldığı zaman on beş on dokuz yaş arası ya da erkek ve kadınlarda yüzdelik olarak verilmiştir. yirmi yirmi dört yaşında genellikle eğitim dönemidir. Eğitim döneminde yer alırlar. Bir çalışma eğitim döneminden sonra bir çalışma hayatına girip ondan sonra evlilik söz konusu olur ve otuz beşten sonra bir artış söz konusudur. Bu da çocukların büyüdüğünü, artık kadınların iş, iş gücüne katılımının arttığını gösterebilir. Bunları söz, söyleyebiliriz. Ama genel olarak bakıldığı zaman kadınlarda bir önemli azalışlar, artıştan sonra önemli azalış söz konusudur. İstihdamın eğitim durumuna göre dağılımına gelirsek, iki bin ile iki bin on yedi yılları arasında tablolaştırdığımız zaman eğitim, kadınlardaki eğitim durumu erkeklerdeki eğitim durumundan daha azdır. Ancak yıllara göre artış sağlanmıştır her zaman olduğu gibi, diğer sektörlerde de olduğu gibi. Kadın çalışma eğitim değil. Tablo sıkışmadığı için tablo çok büyük. Ondan dolayı çok fazla sıkıntı olabilir biraz. İstihdamın sektörel dağılımı. Bir ekonomi, ekonomik bir ülkenin ekonomik ve sosyal açıdan gelişim seviyesini gösteren istihdamın sektörel dağılımı en önemli göstergelerinden biridir. Bunu da tablolaştırarak yıllara göre ve sektöre göre dağılımı on beş yaş üstü grubu olarak görüyoruz.
Erkeklerdeki ve kadınlardaki tarım, sanayi, hizmet, kadınlarda tarım, sanayi, hizmet şeklinde sektör olarak bak bakıyoruz. Daha çok e, kadınların tarım sektöründe azaldığını, hizmet sektöründe arttığını gösterir. Bu durumda kırsal alandan e, kentsel alana daha çok hizmetler sektöründe iş bulabildiğinin göstergesidir. Sonuç ve değerlendirmeye geldiğimizde kadının iş gücünü erkek iş gücüne ikame olduğu dönemler yaşamıştır. Savaş, Balkan Savaşları, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları, özellikle Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nda erkeklerin cephede olması kadınların daha çok iş hayatında yer aldığını göstergesidir. Bu durum da aynı zamanda e, kadınların iş gücünün erkeklerin iş gücünün emeğinin bir ikamesi olarak görüldüğü söylenebilir. Tarihsel süreçte kadınların toplumsal yaşamında tanzimatla birlikte başlayan ve meşruiyetle devam eden hak ve hürriyetleri, Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte yaşanan siyasal, sosyal ve ekonomik alanlara zemin hazırlamıştır. Cumhuriyet'in de ilan edilmesiyle birlikte kadının siyasi ve ekonomik hayata yer almaya başlaması ve devam etmiş ve kadınlar açısından en önemli dönem yaşamıştır. Ancak Cumhuriyet döneminde kadının istihdamının önemli derecede artış gösterse de istenilen düzeyde olmamıştır. Ayrıca tarım alanında daha fazla ve olması ve bir tarım ülkesi olmamız sebebiyle kadınlar emeklerini çoğunlukla kırsal kesimlere arz etmişlerdir. Ancak kadının iş gücü tarım, tarım alanlarında daha uzun yıllar boyunca daha ucuz hem de kayıt dışı istihdam edilmiştir. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.